Hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Kafe oyunu. Kafe işleteceğiz abicim. Şimdi kafe işletmek için tabii ki de ne lazım? Eleman lazım. Bir de güzel bir dükkan lazım abicim. Şimdi kafe işletmek için bölgemize gidelim. Ben de ilk defa sizin gibi oyunu açtım ve oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım dayı. Şimdi şöyle kafemizin kapısını açalım. Evet, muhteşem bir kafe. Bu nasıl pis bir kafe ya? Kimse bakmamış mı ya? Biz şimdi bu ikinci sahibiyiz bu kafenin. Eskiden bozukmuş. Ay, sahibi hastalanmış abi. Oyun en azından öyle söylüyordu. Şimdi abi şöyle bir açalım. Bu da... Lan! Oğlum kapı dedim, çıkamayacağım galiba. Evet. Bu galiba şey bizim sistem. Eski püskü bir sistem abi. Şimdi şöyle bahçeyi toplamaya başlayalım biz ya. Şöyle yavaştan yavaştan toplayalım şöyle bir. Evet, şu anda 900 abone olmuşuz, bir de onu söyleyeyim. Adamın dibisiniz, 1000 aboneye yaklaştık. Şimdi şöyle toplamaya başlayalım abi hızlı hızlı. Hemen kafemizi açalım. Şöyle topla abi, topla topla topla. Şimdi topladık, doldu. Çöp kutusuna git diyor. Hemen basıyorum çöp kutusuna. Nasıl gelecek çöp kutusu? He, şu köşeden. Toplasın bakalım çöp kutusu. Bekle gidelim yanına, nasıl bir şeymiş. Evet abi, toplayın bakalım dayıoğlu. Dayıoğlu toplayın bakalım. Topluyor şu an. O dolunca galiba bir daha toplamaya başlayabileceğiz. Önce şu kafenin içini toplayayım ya. Ya da şu alanı toplayayım, sonra kafenin içine gideyim. Şimdi topladı. Devam edelim. Eski sahibi hiç kafeye bakmamış ya. Ne diyor? Şuna bas diyor. Tamam. Bastım abi. Şöyle hızlı hızlı. Hemen başlayalım. Şöyle. Temizle temizle temizle. Evet abi, bu videonun altına ve evet abi bu videonun altına diyelim. Konuşamadım arasını. Bu videonun altına hangi oyunu çekelim yazın mutlaka. Onu çekelim. İstediğiniz oyunu çekelim yani, size bağlı. Anket yapmıştım dün. Onu da cevaplamayı unutmayın. Ekiple mi video istiyorsunuz yoksa hikaye oyunu mu çekmemi istiyorsunuz? İstiyorsunuz hepsini yazın. Ben size bağlıyım abi. Şimdi şöyle yavaştan topluyoruz. Bu ne lan, çapulcu geldi. Lan çapulcu ne yapıyorsun dayıoğlu? Bas git lan, nasıl kaçıyor bak bak. Tabi Ufuk babanın gücünü biliyor, hemen kaçmaya başladı bak.
Tamam. İnandım tamam.
Yok oldu. <laughs> Şimdi şöyle toplayalım abi.
Şimdi şu çöpü de topladık. Şimdi bizim binanın içine gidelim. Toplayalım içine. Bu ne oğlum? Bu dal nasıl geldi ya binanın içine? Şimdi eyvallah eyvallah eyvallah. Eyvallah dayı. Eyvallah dayı ola eyvallah. Şimdi şöyle toplayalım. Çöp topluyoruz diye alkışlandık. Böyle bir şey yok. Şöyle. Ha, doldu gene çöp kutusu. Bas abi çöp kutusuna. Ben onu bekliyorken şöyle dükkanın içini temizleyeyim. Hızlı hızlı. Oğlum cam mam hiçbir şey kalmamış ha. Şimdi. Ha, bu bölge neymiş? Ha, gömme buzdolabı. Bu yiyeceğimizi koyacağız büyük ihtimalle. Sosis, salam, sucuk, kahve falan filan. Tamam. Çöp şeyi geldi. Çöp toplama şeyi. Tamam gitti. Devam et abi toplamaya. Bir kişi bizim dükkana gelmiş. Bayağı bir kalmış galiba. Onun çöpü dolu. Bak şöyle atmış. Şunu da al. Şimdi abi şu kalmış. Şunu da alalım. Tamam, şimdi bunu tamamladık. Ne diyor bizden? Şimdi mağazaya git diyor. Şunu al diyor. Sıçan yakalamak için. Evet, sıçanı lan. Oğlum elime almadım ben bunu. Yakaladık abi sıçanı. Sen de gel. Kaçma oğlum. Lan. Bekle, sen geliyorken seni yakalayacağım ben şimdi. Bunu yakaladık. Bunu da yakaladım. Tamam oldu. Şimdi ne diyor? Dükkanı toplamamızı istiyor abi. Şimdi şöyle basacakmışız. Koyacakmışız. Koy abicim. Bu da çatlamış köşesi. Sol köşesi çatlamış. Şimdi şunu da koyalım. Şunu da koy. Başka çatlak bir alanı yok galiba. Bir de şu çatlak. Tamam, bu ikisi düzgün. Galiba. Aynen düzgün. Onu tamamladık. Şimdi bizden ne istiyor? Bir de şunu düzeltmemizi istiyormuş. Koy abicim hızlı hızlı. Dayı oluyor. Oyun çok güzel. Yani oyuna yükseldim. İnşallah eğleneceğiz. Sizin de tabii ki de bu videoya like patlaması yapmanız lazım. Sizden güç alıyoruz çünkü. Ekiple de video gelecek. Cuma günü gelecek büyük ihtimalle. Öyle düşünüyoruz. Ekiple videoyu. Evet abi. Tabii okul tatil şu anda. Benim de tatil. O yüzden daha fazla video çekebiliyorum. Okul zamanı olunca okuduğumuz için çekemiyoruz. Sadece cuma günü bir de hafta sonu video çekebiliyorduk. Şimdi tatilde olduğumuz için elimden geldiğince video çekmeye devam edeceğim. Şimdi bunu tamamladık. Şimdi çatıya çık diyor. Çatıya şimdi güzelinden bir çıkalım. Çık abi. Evet. Şimdi bunu yaptık. Bunu yaptık.
Şöyle. Topla abicim. Bu da oldu. Bu da oldu. Şöyle toplayalım dayı. Tamam, bu da bitti. Şu çöpü atanın, bu çatıya çıkıp bu çöpü kim attı acaba? Eyvallah abi, eyvallah, alkışlayayım ben aynen. Alkışlanmaya alışkınım ben. Şöyle nefsimi bir şey yapayım. <laughs> Şimdi ne diyor? Avanso'ya git diyor. Sonra ekipman seç diyor. Ekipmana şimdi gidelim. Ne diyor? Hangisini diyor? Şunu diyor. Şimdi cafcaflı bir şey mi seçelim yoksa cafcafsız mı bir şey seçelim? Bir de şunu söyleyeyim. Dükkanı nasıl yapalım? Hangisini yapalım? Video izliyorsunuz ya. Hangisini yapalım? Söyleyin, onu yapalım. En çok beğeni alanı seçip hemen yapayım onu. Şimdi hangisini seçelim? Şöyle bir bakıyorum. Bakalım şöyle bir. Bence şunu seçelim abi. Güzel gözüküyor. Bir şöyle bakalım. Bence güzel. Şöyle şimdilik koyacağım abi. Düşüncenizi aşağıya yazın. Onu yapalım. Zaten videodan seçebileceksiniz. Hepsine baktık. Şimdi şöyle çekmeye başlayalım. Şunu da çek abi. Şunu da çek. Bence çok güzel oluyor ya. Bu güzelmiş. Hemen şöyle çekeceğim. Bu bölgeyi de başka bir ton yapalım. Hemen Amazon'a gidiyorum. Bunu da şundan yapalım. Güzel oldu bence. Bu da VIP bölgesi olsun. Böyle zengin eleman gelince çatıyı yapamıyoruz. Tamam, bu bölge oldu. Tamam, bu bölge de güzel oldu. Tamam, bitti bu. Şimdi ne diyor? Yangın denetimi için yangın şeyi koy diyor. Şimdi şundan yani. Şöyle bir tane koyuyorum. Şöyle bir tane koydum. Şöyle de koy, tamam. Şimdi ne diyor? Evet, yiyecek al diyor. 5 çeşit yiyecek almamızı söylüyor. Şimdi şöyle şuna tık. Bu değil, yiyecek bu değil. Seçeceğiz, yiyecek seçeceğiz. Yönetim hani? Yok, bu değil. Ne diyor? Tablet menü açın ve menüye en az 5 yiyecek ekleyin. Menü. Heh, menü şu. Menüye 5 yiyecek ekle diyor. Bence şunu ekleyelim. Sonra patates ekleyelim.
Başka bir tane sushi ekleyelim. Çeşitlilik olsun. Lazanya ekleyelim. Hindi ekleyelim abi. Tamam oldu. Şimdi fust şeye git diyor. Fust hangisi? Ha şu. Şimdi zaten hepsi gözüküyor. Şöyle hepsini alacağım tek tek. Oh, çıkıt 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 diye ses geliyor anasını. Şimdi hepsi geldi. Bunu depoya koyacağız. İlla taşıyacağız anasını 2 saat şunu ya. Bekle, deponun kapısı kapandı. Heh. Hemen şunu taşıyalım. Zıpla abicim zıpla, bunny yap. CSGO'daki gibi. Bunny yapa yapa gidiyoruz. <laughs> Şöyle geç bakayım. Evet. Hemen şunu da alalım. Çok az kutu kaldı. Üzgünüm sizi bekletiyoruz ama yani hakkınızı helal edin. Şimdi kaç kutu kalmış? Bir 7 kutu kaldı galiba. Yine taşıyacağız hemen. Büyük ihtimalle bu bölümü keseceğim. Evet, son kutumuzu da aldık. Tamam. Şimdi büyük ihtimalle dükkanı dizmeye başlayacağız. Çünkü başka bir şey kalmadı. Şu dolabın kapısını da kapatalım. Şimdi bir tane kasa al diyor. Mutfak tezgahı al diyor. Hemen alalım hepsini. Şimdi mutfakta bu tezgah büyük ihtimalle. Şimdi ben bu bölgeyi şöyle yapacağım. Şöyle şunu koyduk. Şimdi bir de şey almam lazım. Buzdolabı almam lazım. Buzdolabını da şöyle bir yapalım. Şöyle düzgün gözüküyor değil mi? Tamam. Buzdolabını öne koyalım şöyle. Şimdi başka ne seçelim? Ocak. Tabii ki de ocak olmazsa olmazımız abicim. Şimdi ocağımızı da şöyle öne koyacağım azıcık. Çünkü şey bağlayacakmışız. Öyle diyor. Yanda da yazıyor zaten. Şimdi şöyle şundan da seçelim. Yanına lavaboyu koyacağım. Tamam, güzel oldu şu an. Şimdi bir tane fiş al diyor. Şeydeymiş. Şundaymış. Fişi şöyle alacağım. Gömme yapacağım abicim fişi. Bekle, ötekine de takacaktık. Heh, fiş gözükmesin. Şimdi şunun gücünü bağla. Tamam. Şunun gücünü de bağla. Bağlanmadı. Fake attı bize.
Bağlan abicim. Tamam. Şimdi şunu taşı. Şöyle yapışsın bu. Tamam. Şunu da taşı. Tamam oldu şimdi. Bu ikisi oldu. Fişe bağladık. Başka ne istiyor bizden? Hemen mutfağa gideceğim. Mutfakta hepsini yaptık mı? Bunu taktık, bunu taktık. Şimdi bir tane de şundan istiyor. Aa, ne oldu şimdi? Bekle, şunu da şöyle koyalım o zaman. Şöyle hizalayayım şunu ben. Şöyle güzel oldu. Bakayım şöyle hizalı oldu mu? Hizalı olmamış. Azıcık daha şöyle yan yapalım. Bir de yamuk olmuş lan bu. Bakayım şöyle. Tamam tamam oldu işte ya. Fazla uzatmayak anasını. <laughs> Takıntılıyım azıcık. Şimdi şöyle koyacağım bunu. Şunun fişini de bağla. Tamam bağlandı. Şimdi bitti. Ne diyor? Davlumbaz diyor. Onu koyduk. Davlumbazı 2 adet masa koy diyor. 2 adet masamızı şimdi koyalım bakalım. Masa bölümüne, mobilya bölümüne gidiyorum. Şunu aldım mobilya bölümünden. Bekle, tepeme çıkma oğlum, bu ne oluyor? Tepeme çıktı anasını. Bekle, bence bunu yan yapalım. Olmuyor. Olsan abicim. Tamam şöyle koyduk, bir tane daha koyacağım. 2 adet masa istiyor çünkü. Onu da şöyle koyayım. Tamam, yakın olsun şöyle. Tamam şimdi ne diyor? Ekipman, tamam bunu yaptık. 2 adet masa, onu da yaptık. Tamam masa falan filan. Şimdi dükkanı açalım. Aa bekle, dükkanı açma. Bekle abi, şu yazı çıksın. Tamam. Eleman almadık ki, eleman al diyor. Eleman nasıl alıyorduk? Nasıl alacağız? Yöneticiden değil. İstatistikten değil. Neyden alacağız? Şimdi tuvalet koyalım. Tuvaleti koyacağız. Tuvaleti şöyle koyacağım. Bir tane daha koydum, tamam. 2 adet masa diyor. Ocak ve lavabonun üzerinde bir davlumbaz. Davlumbaz koyduk. Aa, bunu bağlamamışız. Bunu da bağlayacağız. Hemen seç şöyle, dibine koy. Gücü de tak abi. Tamam oldu. Mutfak tezgahın çalışması için 2 adet eleman tut diyor. Elemanı nasıl tutacağız acaba? Onu bulamadım ya. Nasıl yapıyormuşuz onu? Tablet yönetimde, yönetimden yapıyormuşuz.
Tamam, işe al bunu. Başka yok mu eleman? Tamam, bir tane alabiliyoruz şu an. Tamam, bunu atadım. 2 adet lamba takın diyor. Lambaya gidelim bakalım. Lamba ne lamba? Ha şu. Hangisini takalım? Güzel bir tane takalım ya. Şu güzel mesela. Bekle, olmadı. Ha. Tamam, çok güzel oldu abicim. Çok ana. Bunu istemiyormuş lan. Olmadı. Demek ki şunu takacağız. Bekle, bu değil lan. Bekle, bu da güzel ya. Şöyle. Bir tane de şöyle. Tamam, oldu. Şimdi dükkanı aç diyor. Dükkanı açtım. Ya Allah bismillah, şimdi ne olacak? 50 adet şey alacakmışız. Tamam. 50 adet yapacağız onu. Çöpçü geliyor abicim. Al şu elemanı. Al bunu, al bunu, al bunu. Defol git. Konuşma konuşma. Boş yapma. Boş yapma. Evet, bu bölüm temiz. Şimdi eleman geliyor. Bekle, şu çatıyı da yapalım lan. Aa, tesisi kapatın diyormuş. Tamam. Şimdi birkaç kişiyi alalım. Sonra videoyu tamamlayacağım. İkinci bölümde tavanı yapacağız. Tavanı güzel yapacağız. Tavanı bekle şimdi. İkinci bölümde tavanı hangisinden yapalım? Şimdi ben size şey yapayım. Ama açılmıyor. Tavanı nasıl yapalım? Pembe mi olsun, beyaz mı olsun? Onu aşağı yazmayı unutmayın. Oyunu biliyorsanız ipucu biliyorsunuz. Yani oyunda birkaç ipucu biliyorsanız söyleyin mutlaka. Böyle öne geçeceğimiz. Daha fazla money kazanacağımız. Tamam, tablet şu an açtım. İşletme açtınız diyor. Ekipmanı taşımak ve yeni işçi almak için işletmeyi kapatmanız ve mevcut tüm siparişleri yeni, tamam, onu iyi be, tamam. Tamam abicim, eyvallah diyorum. İlk adamımız geliyor paytak paytak. Abicim hoş geldin, gözünün yağını yiyeyim senin, gel. Gel şu tipe bak, uf. Uf, kas kütlesi, bekle. Bu fazla yemek yiyecek galiba. Gel abi, gel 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 gel. Evet, şimdi gel bakalım. Ne söyledin lan sen? Ana, yiyecek yokmuş lan, bekle.
Ya sen geri zekalı mısın?
Nasıl yiyecek yok ya? Menü. Allah Allah, bekle bakayım. Dan dedik adamın gözünün yağını bileydik adamın. Yiyecek yok diyor şimdi. Al abi o zaman, al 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 al.
Yetecek galiba bu. Hepsini taşıyacağım mı şimdi ben bunun ya? Anasının gözü ya. Aç abi dolabı. Abicim bu dolap neden kapanıyor? Ay kapı. Anasının gözü, hepsini taşıyacağım şimdi. Bu çok saçma olmuş. Oyunda en kötü şey bu. Tek tek taşıyoruz anasını ya. Çok çeşitli yemek yaptık ya, o yüzden oldu. Evet, üstte gözüküyor zaten. Şu anda 690 volt kullanıyoruz. Anasının gözü. Başka bir şey yok. Şu an temiz dükkan. 2 level olmuşuz. Tek tek taşıyacağım şimdi ya. Taşı abi taşı. Dükkan açıkken taşıma yapabiliyoruz mu? Bekle bakayım. Dükkan açıkken taşıma yapabileceğiz mi? Ha, yapabiliyoruz, tamam, güzel. Uçak ne biçim geçiyor uçak. Kafamız şişti ya. Evet, eleman gelsin, bir tane geliyor. Hemen şöyle hızlı hızlı. Abicim ekipman yok deme, adamın canını sıkma, gel. İstediğin yiyeceği söyle. 2 kişi geliyor, oha. Bekle ablacığım, şunu da alayım. Bu sucuğu yanlışlıkla aldım zaten. Abicim hemen geliyorum, bekleyin hemen. Hemen geleceğim şimdi, bekle. Şu mayayı taşıyayım. Evet, hoş geldiniz canım benim. Evet, bir tane sushi, hemen bir tane sushi geliyor. Hemen sushimizi söyledik. Bir tane de hindi istiyor ablamız. Tamam, sen geçtin mi abla? Ana, bu abla bekleyecek. Eleman ablam. Heh, bayan eleman almışız. Şey bacım, Fatma bacım. Bekle, bunun ismi ne olsun lan? Ne olsun bunun ismi ya? Fadime yok. Ne olsun bunun ismi ya? Bulamadım. Siz seçin abla. Çalışanımızın ismi ne olsun? Aşağıya yazın. Bakalım ne gibi isim bulacaksınız. Şimdi bir tanesi olmuş, hemen onu şey yapayım. Take edeyim adama. Heh, bekle. Allah ablacım afiyet olsun. Şimdi sushi niye? Ablacım çok beklettik. Çok üzgünüm. Hindi. Hindi hangisi lan hindi? Hemen hindi geliyor. Geç abla. Abi bekleseydin azıcık ya. Hemen gittin ablacım. Ablacım ayıp ya. Ayıp ayıp. Daha yeni açtık zaten dükkanı. Hemen ablacım hemen yap eleman. Bizim eleman yapsın hemen. Ben de şu kutuyu taşıyayım.
Abla sushi güzel mi abla? İlk defa yapıyoruz. İlk defa sushimizi sen yedin. Eyvallah şöyle. Yine bekliyoruz abla. Yine bekliyoruz. Hoşça kal. Gene bekliyoruz seni. İki tane kutu kaldı. Şunu da koyayım. Zıplaya zıplaya gideyim ya. Evet, bir tane daha eleman geliyor. Hemen geliyor, hemen geliyor abla. Üzgünüm abla, beklettik çok seni ya. Hemen senin hindini al abla, hindini. Bekle lan, bizim kutu kaybolmasın. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Dükkan yıkılıyor lan. Lan cam çatladı, ağzını yüzünü dağıtayım ya. Bu ne oğlum? Lazanya istiyorum. Bekle, dükkan yıkılıyor, bekle. Lazanya hemen geliyor, hemen geliyor. Yes sen geliyor. Oğlum dükkan yıkılıyor, ne oluyor lan? Ağzını yüzünü dağıtayım, dükkan yıkılıyor. Bu ne oğlum, tsunami mi çıktı? Tsunami çıktı anasını, böyle bir şey yok ya. Tsunami çıktı. Abla şu ha, kapıyı kapat. Lan. Oğlum inşallah bugün dükkan başımıza yıkılmaz. Şey bitti mi? Lazanya bitmemiş. Lazanya yapıyor bizim abla. Koy ablacım. Ne güzel de şey yapıyorsun ya, lazanya yapıyorsun maşallah sana ya. Ayağında şeye geçmiş. Ayağın gözükmüyor oğlum, ayaksız mısın sen? Baga bak anasını, ayağı yok. <laughs> Kadının ayağı gözükmüyor. Heh. Şimdi hemen al abla. Eyvallah ablacım. Sen de yemeğini ye. Videoyu tamamlayalım abla. Dükkanı kapattım. Dükkanı kapattım. Oyunu kaydettim. Abla kalkınca bir daha kaydedeceğim oyunu. Evet abi, şöyle videoyu tamamlayalım. Ablamız yemeği, lazanyasını yiyor. Eleman güzel çalıştı bugün. Siz de tabii ki de videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Abi abone olun lan. Oğlum bedava lan. Altta bak tuşa basacaksın, o abone olacaksın, tamam mı? Tamam mı? Hadi ben kaçtım. Bay bay. Hadi. Hadi. Bakıyorum bak.